Anime 13 Aralık'ta son bölümünü yayınlayıp final verdikten sonra animeye başlama zamanımın geldiğini düşündüm ve başladım. An itibariyle ilk sezonunu izledim ve dedim ki bu konuyu kitlemle konuşursak ortaya eğlenceli bir video çıkabilir. Ve hadi başlayalım. Bakalım bu seri söylendiği kadar iyi mi? İlk olarak özetinden bahsedeceğim My Hero Academia'nın. İlk sezonda quirklerin sıradanlaştığı bir dünyada doğuştan güçsüz bir çocuğun kahraman olma hikayesiyle başlıyor. Ana karakter olan Izuku Midoriya, herkes tarafından güçsüz olduğu için aşağılanmasına rağmen kahraman olma hayalini asla kaybetmez. Çaresizliğin yanı sıra çabası da bir o kadar fazla olan bir genç. Izuku'nun hayatı All Might ile tanışmasıyla değişir. All Might en başında Izuku'ya herkes kahraman olamaz, hiç yoktan bir polis ol, geç der. Izuku bunu kabullense de daha sonra hiç gücü yokken bir başkasını kurtarmak için kendini öne atar ve bunu gören All Might fikrini değiştirir. Daha sonra All Might gücünün devredilebilir olduğunu söyler ve Izuku'ya One for All gücünü miras bırakacağını söyler. Bu güç Izuku'ya fayda getirir. Fakat her seferinde bedenin bir yerini kullanamayacak hale getirir. UA Akademisi'nin giriş sınavında Izuku puan kazanmak yerine başkalarını kurtarmayı tercih eder. Sınavdan başarısız ayrıldığını düşünürken asıl kahramanlığın bu olduğunu düşünen yönetim Izuku'yu geçirir. Bu Izuku'nun ilk kez değerli hissettiği anlardan bir tanesidir. Izuku akademide Bakugou, Ochako ve Lida gibi kişilerle birlikte aynı sınıfa gider. Özellikle çocukluk arkadaşı olan Bakugou onu hep zorbalar. Izuku korkusuna rağmen Bakugou'ya karşı büyük bir irade gösterir ve sezon sonuna doğru kötü adamlar ortaya çıkar. USJ'ye bir saldırı gerçekleştirirler ve bu saldırı öğrencilere henüz yolun başındayken savaşın tehlikesini hissettirir. Fakat kaosta bile Izuku arkadaşlarını korumak için çabalar. Finalde All Might ile Nomu savaşır ve bu sezonun en duygusal anı bu kısımdır. Tüm çocukları korumak için zayıf bedeni açığa çıkana dek asla pes etmez All Might. Kısaca kahraman olmak sadece güçlü olmak değil. Kahraman olmak güçsüz olmaya rağmen çabalamaktır. Hikaye ve evrenden bahsedelim biraz da. My Hero Academia hemen hemen herkesin özel güçlere sahip olduğu bir dünyada geçiyor. Bu güçler sanırsam Quirk adıyla adlandırılıyor. Ancak bizim ana karakterimiz olan Izuku Midoriya, diğer adıyla Deku, bu dünyada gücü olmayan nadir insanlardan birisi. Şöyle bakınca insanın aklına abi kesin bu seçilmiş bir kişi falan geliyor ama aslında evet öyle. <laughs> Fakat öylesine güzel işlenmiş ki hem duygusal hem de motive edici bir şekilde işlenmiş. Öncelikle eğitim şart bilinciyle tüm karakterler gelişsin diye bir akademiye koymaları çok iyi. Hikayeye güzel bir boyut katmış. Zaten animenin adı da My Hero Academia. <laughs> Ve gördüğüm kadarıyla birinci sezonun asıl amacıysa büyük savaşlardan ziyade evreni ve karakterleri böyle hafif ve güzel bir şekilde anlatmak. Peki kim ulan bu Deku derseniz şöyle bahsedelim. Gerçek ismi Izuku olan bu genç My Hero Academia'nın en güçlü mevzusu. Çünkü oldukça zayıf, ağlak, hataya meyilli, özgüveni sıfır. Fakat Asla da pes etmiyor. Delikanlı ya. Deku'yu izlerken içinizdeki o kahraman açığa çıkıyor. Kahraman olmak sadece yetenek sahibi olmak mı diye sorguluyorsunuz kendinizi. Deku'nun ilk sınavda 0 puan olmasına rağmen akademiye girerken onun düşmesini engelleyen o iyi kızı kurtarmak için iki bacak ve bir kol feda ettiğini biliyor musunuz? Evet, Deku bunu yapıyor. 0 puan almasına rağmen sırf birisini kurtarmak için kaybedeceğini bile bile gidiyor ve onu kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Hatta daha da öncesine gidersek ona zorbalık yaptığı halde sümüksü yaratığın Bakugou'yu yemesine engel olmak adına gram gücü olmamasına rağmen cesaret gösterip saldırmasına ne diyebiliriz ki? Adam. Peki son sahnede All Might tam ölecekken önüne atılması ve ölümünü engellemesi? İşte gerçek kahramanlık bu ya, adam ya. Biraz yan karakterlerden konuşalım. Bir iki yan karakterden bahsedeceğim. Olmazsa olmazımız All Might. Abi bu adam tam bir kahraman. Masum insanlar için kendini feda etmek konusunda gözünü bir saniye bile kırpmadan saldırabilecek ve çevresini koruyabilecek efsane birisi. Deku'nun ilham aldığı en büyük kahraman hem de. Tek sorunu yıllar önce yaptığı bir savaşta solunum organlarının bir kısmını ve midesini kaybetmesinden ötürü o güçlü, kaslı, kuvvetli formunu 3 saniyeden fazla tutamaması. Fakat buna çok az kişi şahit olduğu için çok da bilinmiyor. Deku'nun gelişmesinde en büyük rol oynayan kişi. Deku'nun kahramanlığından etkilenmesi sonucu bir tutam saçını Deku'ya yediriyor ve ona gücünü devrediyor. Efsane bir adam. İkincisi ise Bakugou. Bakugou gördüğüm üzere tam bir zorba. Küçükken güçleri sağlam uyanmış birisi olarak çevresinin pohpohlamasına yenik düşerek güç zehirlenmesi yaşamış bir çocuk. Deku'yu sürekli eziyor, sürekli agresif davranıyor ve Deku'nun güçlendiğini görünce kıskançlıktan kuduruyor. Hatta gördüğüm kadarıyla kaba da olsa bir artısından bahsedeceğim. Çok agresif de olsa, kaba da olsa bu çocuk yanınızdaysa eğer evet, oldukça güvendesiniz diyebilirim gördüğüm kadarıyla. Peki animenin teması ne tam olarak diye sorarsanız, animenin net bir mesajı var aslında. Kahramanlık her zaman doğuştan gelmez, kahramanlık emek ister. Zayıf bile olsan asla pes etmezsen bir şeyleri değiştirebilirsin. Eğer motive edici bir anime arıyorsanız doğru yerdesiniz. Peki müzik ve aksiyon nasıl derseniz? Aksiyon ilk sezonun ana teması değil ama var. Müziklerse sahneyi ve duyguları çok güzel veriyor. Animasyon da 2016 yılına göre gayet iyi. Peki animenin artıları ve eksileri nedir derseniz? Güçlü ve iradeli bir ana karakterin olması bir artı. Evrenin ilgi çekici olması bir artı daha. Motive edici bir hikayesi olması ise başka bir artı. Eksisi nedir dersen? Eksisi ise birinci sezon için konuşayım, aksiyon az. O da animeyi tanıtmak için diyelim. Peki Hayal, My Hero Academia'yı önerir misin diye soranlara. Evet, bahsediyorum şimdi. Birinci sezondan yola çıkarak konuşursak, evet.
Özellikle hayatın bir noktasında bile yetersiz hissediyorsanız, geride kalmış hissettiğiniz oluyorsa ama hayalleriniz de varsa bu anime size bir şeyler katabilir. My Hero Academia bize şunu hatırlatıyor. Kahraman olmak doğuştan gelmez. Cesaretle ve çabayla gelir. Bu anime adeta size şunu söylüyor gençler. Kendini güçsüz hissediyorsan, hatta yalnız, pes etme. Sen de bir kahraman olabilirsin. Evet, işte bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Peki siz My Hero Academia'nın 1. sezonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizi en çok etkileyen sahne hangisiydi? Yorumlarda paylaşın ve sonraki sezonları çekmem için bana da bir motivasyon vermiş olursunuz. Eğer beğendiyseniz like atın, eğer abone değilseniz abone olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.